Mersin Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mustafa Taşkın, akademisyenler ve savunma sanayisinde çalışan bir firmayla TÜBİTAK 1507 destekli nano boyutlu yüksek mukavemetli bağlantı elemanı üretimi ile ilgili proje çalışması gerçekleştirildi. Nano boyutlu yüksek mukavemetli bağlantı elemanı üretimi ile ilgili bir proje çalışması yaptıklarını belirten Profesör Doktor Mustafa Akın şunları söyledi.
TÜBİTAK 1507 destekli nano boyutlu yüksek mukavemetli bağlantı elemanı üretimi ile ilgili bir proje çalışması yapmaktayız. Türkiye çelik üretimi konusunda iyi durumda normal şartlar altında baktığımızda. Ancak yüksek kaliteli çelik üretimi konusunda çok iyi bir durumda ve konumda değiliz. Var olan bu eksikliği gidermek amacıyla biz ekip arkadaşlarımızla birlikte bir çalışmaya başladık. Bu amaçla da yeni bir kompozisyon geliştirdik. Yeni bir alaşım, kendi ifademizle bize uygun ifadeyle yeni bir alaşım geliştirdik. Bu alaşımı döktük. Sonrasında elde ettiğimiz bu alaşım şu şekilde döküm olarak elde ettik. Bunu sonrasında iki eksenli olarak dövdük. Bu malzemeyle ilgili ısıl işlemlerimizi yaptık. Bu malzemeye ilave etmiş olduğumuz tane küçültücüler malzememizin tane boyutunu ortalama 30-40 mikrometre olan tane boyutunu 5 milimetre, 5 mikrometre seviyesine, mertebesine düşürdük. Bunun akabinde de yaptığımız çalışmalarda, deney sonuçlarında şunu gördük ki, dünyada var olan havacılık standardına göre istenilen malzemenin çekme dayanımı 1100 megapascal olması gerekirken bizim numunelerimizde çekme dayanımımız 1500 megapascal seviyesine çıktı. Ortak çalışmalarımız şu anda projemizi daha da büyüterek, daha da genişleterek ortak çalışmalarımız devam etmektedir.